Göğsümüz kabarıyor. Hep de böyle içimiz kararmıyor elbette böyle konularla. Göğsümüzün kabardığı anlar da var. Tıpkı bu andaki gibi. Biz manşeti böyle attık. ArdaGüler taraftar ağlar. Çünkü durum tam olarak böyle. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler dünya devine Real Madrid'e transfer oldu. Fenerbahçeli taraftar bir sene daha kalmasını, şampiyonluk kupasını kaldırmadan gitmemesini istiyordu. Arda'nın transferi sadece İspanya'da değil, Türkiye'de değil, tüm dünyada manşet oldu. Gurur duyuyoruz. Dediğim gibi göğsümüz kabarıyor. Bu arada tesadüfün böylesi dedirtecek bir olay da var. Real Madrid, Cristiano Ronaldo'nun transferini açıkladığı günden tam 14 yıl sonra Arda Güler'i kadrosuna kattığını duyurdu. Yani Real Madrid 6 Temmuz 2009 tarihinde Cristiano Ronaldo'yu transfer etmişti. 14 yıl sonra bugün yine bir 6 Temmuz'da Arda Güler'i transfer etti. Umarız Arda'nın kaderi de şansı da başarısı da Ronaldo'dan kat be kat iyi olur diyelim.
Bana ilk Arda'yı gündeme getirdiği zaman bir bağdaş kurmuş yatakta bir çocuk, arkasında bir Alex posteri ve Fenerbahçe'yle başka şeyler vardı alakalı. Hayalinde Alex olmak olduğunu söylemişler.
Arda tıpkı Ronaldo, Beckham, Zidane gibi dünya yıldızlarının arasında olmayı seçti. Bir dünya devine Real Madrid'e transfer oldu. Bir sene daha kal diyen Fenerbahçeliler buruktu. Golden Boy yani altın çocuk. Dünya Arda'yı böyle tanıyor.
Fenerbahçe'de forma giyen Arda Güler diye 16 yaşında 2005 doğumlu çok önemli bir futbolcu var. Türk futbolu Arda Güler adında bir futbolcu kazanacak.
Fenerbahçe'de önce 10 numaralı formayı aldı, sonra da kalpleri kazandı.
Muhammed abinin dediği gibi bizim için biraz prosedür. Biz zaten Fenerbahçeliyiz. Burada olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Milli takımda attığı ilk gol sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan da Arda'yı aradı.
Arda kontrol, Arda baktı kaleye. ArdaGüler! Arda ne güzel gol! Süper gol!
Gel oğlum sen değil misin? Gel buraya.
Dünya devleri onun peşindeydi. Real Madrid ve Barcelona son ana kadar Arda'yı ikna etmek için çabaladı. Dün Arda'nın ayrılacağını Başkan Ali Koç açıkladı.
Arda Fenerbahçe Spor Kulübü'nde önümüzdeki sezon olmayacak.
Hangi takımda olacağı mesajını da babası bu WhatsApp duruma bıraktığı videoyla açıkladı.
Niye gitmiyoruz Barcelona'ya?
Çocuklar ne olacak?
Anneme bırakırız.
Ben gitsem gitsem Real Madrid'e giderim.
Arda 20 milyon euroya Eflatun Beyazlılara transfer oldu. Fenerbahçe 10 milyon euroda başarı bonusu alacak. Arda'nın bir sonraki satışından %20 pay da Sarı Lacivertlilerin olacak.
Arda, Real Madrid'in gönderdiği özel uçakla Türkiye'den ayrıldı.
Arda hayırlı olsun Arda.
Arda, hep güzel anılarla hatırlayacağım. Canım Fenerbahçem. Her zaman kalbimde olacaksın. İyi ki Fenerbahçe paylaşımını yaptı. Sarı lacivertlilerde 2 sayfalık bir mektup ve bu video ile veda etti. O mektup, yolun açık, şansın bol olsun.